Biliyor musunuz? Belediyenin sizce eksiklikleri var mı buralarda?
Vallahi hiç güzel değil yani. Yapmaları gerekir. Başka ne diyebilirim?
Ya belediyeden talebiniz var mı mesela şu meydan?
Ya herhalde onarmaları lazım. Doğrusu o.
Beğenmiyoruz.
Yani belediyenin eksiklikleri var mı? Tamamlaması gerekiyor mu?
Belediye hiç temizlik yoktur. Hepsi pislik, bu pislik değil. Yapacak bir şey yoktur. Tek burası değil, her taraf öyledir. Tüm yollar bozuktur. Valla bizim mahallede çoplukta geçemiyoruz.
Meydanı beğeniyor musunuz?
Meydan biraz bakım lazım. Ama fena değil. Bize göre yetkimiz yoktur ki bir şey şey yapalım ama yapması lazım gene de. Gene de yapması lazım.
Me- meydandaki eksiklerin tamamlanmasını isteriz tabii. E, bu vatandaşlık hakkımız. E, bazı eksiklikler var.
Ee, belediyeden talebiniz var mı?
Evet.
Sonuçta burayı Büyükşehir Belediyesi bakıyor.
Tabii şu, şu şurada gördüğünüz meydanda çukurlar var. Bu yağışlı havalarda daha kötü oluyor. İnsanlar çukura basıyor, çamurlanıyor ve görüntüsü de hoş değil tabii. Bunların hani bu devirde yirmi birinci yüzyılda bu şekilde görünmesi hoş değil.
Bir, bir iş yapacaklarsa şey yapmak için, yolsuzluk yapmak için yapıyorlar. Başka bir şeyleri yok yani.